Yapacaksın. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım. Bugün sabah erkenden kalktım. Önce bir yürüyüşe gittim. Ormanın içerisine yürüyüşe gittim. İki saat ormanda kayboldum. Böyle göle doğru inerken bir kayboldum. Ulan dedim ne oluyor? Ondan sonra çıktım spor salonuna gittim. Ya Denyonun biri deli etti beni de onu anlatacağım size. Ya şimdi sabahın köründe gitmişim spora. Sabah sekiz buçukta falan spor salonunda oldum. Ya bütün dolaplar boş. Şimdi ben bir tane dolaba gittim. Eşyalarımı yerleştirdim. Denyonun biri geldi. Altta da dolap var, tamam mı? Ben orada yerleşirken alttaki dolaba bir şeyler yapıyor. Ya kardeşim bütün dolaplar boş, gitsene diyorum. Ya diyor ben bu, hep bu dolabı kullanıyorum diyor. Oğlum gitsene diyorum. Ne geldin burnumun dibine? Hıyar mısın diyorum adama. Ya manyak, ağzının üstüne yumruğu geçirecektim, <laughs> delirtti beni ya. Git diyorum gitmiyor. Bütün dolaplar boş. Bir de alta, üstteki dolaplar da boş. Eğilip ne duruyorsun mal gibi ya. Ya böyle insanlar var, delirtiyorlar beni. Ağız gereksiz insan, gereksiz ya. Ağızlarını burunlarını kırdıracaklar bana. Benim gibi sakin bir insanı böyle <laughs> zıvanadan çıkaracaklar. Çok da sakin değilimdir ha. Hadi bakalım şimdi tekrarımıza başlıyoruz.